Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Bu videoda yaşanmakta olan olaylar, Suriye operasyonları, ortaya çıkan tavırlar, bu tavırlar İslam'ın istediği mümin tipiyle uyuşur mu, uyuşmaz mı? Biz nerede durmak zorundayız? Yani mevcut durumda konuşulanlar, edilenler, verilen hava, estirilen rüzgar, atılan kahramanlık naraları tarafında mı durmalıyız? Yoksa İslam'ın istediği mümin tipi neyse o tipi canlandırmak, o tipi yaşatmak durumunda mıyız? Bizim yerimiz neresi olmalıdır? Bu videoda onu konuşmaya çalışacağız. Birinci bölümde şu anda yaşanmakta olan PençeKilit Operasyonu, Suriye hadiselerine girip çıkacağız. İkinci bölümde de İslam'ın istediği mümin tipinin çerçevesini çizmeye çalışacağız. Sonra sonuç bölümünde bu ikisini karşı karşıya getirerek bitirmek istiyoruz inşallah. Allah nasip ederse. Birinci bölüme girebiliriz. Güzel insanlar, bakın Suriye'de uzun zamandır bir savaş yaşanıyor. Dünyanın bütün güçleri neredeyse orada, Türkiye'de orada. Suriye halkı Müslüman olan, en azından çoğunluğu Müslüman olan bir ülke. Birçoğu da muhacir olarak Türkiye'de bulunuyor. Türkiye'de de bu muhacirler konusunda ciddi gerilimler yaşanıyor. Şöyle bir soru soralım. Suriye'de kim ölüyor, kim öldürüyor? Suriye'de yurdundan yuvasından olan kimler? Evini, barkını, malını, mülkünü, haysiyetini, şerefini kaybeden kimler? Türkiye'ye gelip dindar kardeşlerine, mümin kardeşlerine ve Müslümanları himaye etmeye çalıştığını söyleyen bir idareye sığınanlar ne durumdalar, neler yaşıyorlar? İşte buradan baktığımızda özellikle 15 Temmuz'da Semih Terzi meselesinde söylenenlere bir bakalım. Türk ordusu içerisinde Suriye'ye girmenin ülkeye vereceği zararlar ve bölgede açacağı yaralar tartışıldığı zaman siyasi iktidarın isteklerinin doğru olmadığını ortaya koyan insanların 15 Temmuz'da tasfiye edildiğine dair görüşler var. Özellikle özel harpte önemli bir isim olan Semih Terzi'nin bölgeye ait bilgi ve hakimiyeti ve o konuda istenen siyasi tezlerin geleceğimiz açısından tutarsızlığını net ortaya koyduğu için 15 Temmuz'da çağrılıp infaz edildiğine, hatta ölmeyip Gata'ya kaldırıldığında hastaneye canlı olduğunu, eşiyle mesajlaştığını ve hastanede artık nasıl olduysa öldüğüne dair sözler var. Tabii ki bunların hepsi gün gelip açıklık kazandığı zaman daha iyi anlayacağız. Yani Suriye konusu Türkiye'nin menfaatine midir? Biz daha özelde tabii İslamiyet açısından bakacağımız için Türkiye'deki siyasi idare de şehitler tepesini boş bırakmayacağız dedi. Şehitler de geliyor habire. Şehitler geliyorsa karşı tarafta da insanlar ölüyor. İnsan Allah'ın halifeyi arz olarak yarattığı bu kainatın göz bebeği en kıymetli varlıktır. Ve adı, cinsi, dini, dili ne olursa olsun hepsi Allah'ın insan olarak yaratma şerefini bahşettiği varlıklardır. Bu insanlar ölüyor. Kimine öldüğü için şehit deniliyor, kimisine başka başka isimler veriliyor. Herkes kendine göre şehit ilan ediyor. Herkes kendine göre karşı taraftan ölene bir takım isimler takıyor. Peki Allahu Teala ne diyor? Allahu Teala diyor ki kim kelimetullah'ı yükseltmek uğruna canından olmuşsa şehit odur diyor. İşte herkes kendine göre bakın şehitlikten başlayarak Allah'ın kitabı da istismar ediliyor, dini de istismar ediliyor, her şey istismar ediliyor. Şimdi gelelim bu PençeKilit operasyonunun bizim konumuza bakan taraflarına. AhlamAlBashir diye bir kızcağız gördük. İşte yüzünde peçe gibi bir şey, altında kamuflaj pantolon, yani kıyafetiyle vesairesiyle ayağındaki postalıyla tuhaf bir kız. Türkiye'deki bazı hocaların tabiriyle söyleyecek olursak İslam'ın kızı, yani görüntü öyle, İslam'ın kızı. Şimdi bu kız bir çantayı güya koyuyor, çünkü güya diyorum hiçbir şey net değil, her şey birbiriyle çelişkili. Bomba patlıyor ve sivil insanlar ölüyor. Bu siviller niye öldü? Bunun arkasında bir irade var. O irade o bombayı gönderdi ve o bombanın patlamasıyla zaten ölümler murad ediliyordu ve masum insanlar İstiklal Caddesi'nde öldü. Bu da Suriye'ye girmenin sebeplerinden bir tanesi oldu. Askerler şimdi gittiler, Kuzey Suriye'yi bombalıyorlar. Orada da bir sürü insan ölüyor. Şimdi haklı, haksız, doğru, yanlışa girmiyoruz. Bakın bizim meselemiz İslamiyet nasıl bir mümin tipi istiyor ve İslamiyet adına Kur'an okuyarak, şehitlikten bahsederek verilen gazlarla, memlekette yükseltilen tansiyon ve gerilimlerle gidilmek istenen yeri İslamiyet onaylar mı? Bizim derdimiz bu. Yoksa haklı, haksız vesaire meselesinde değiliz. Şimdi gelelim biz Ahlam el-Beşir'e. AhlamAlBashir, İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı çelişkili açıklamaların hepsini bir kenara itersek doğru olan bir şey var. Bu kız Müslüman bir ailede doğmuş, büyümüş Müslüman bir kız.
Kendi kızınızı onun yerine koyun şimdi. Kızınızın Ahlam el-Beşir'in durumuna düşmesini ister miydiniz? Sizin kızınız olmaması neyi değiştiriyor? Benim kızımın olmaması neyi değiştiriyor? Allah'ın yarattığı bir insan anne olacak, şefkatle çocuklar büyütüp Allah'ını bilen, ahiretini bilen nesiller yetiştirecek. Allah'ın cinsi latif denir ya böyle, latif bir şekilde yarattığı bir kızcağız bomba paketini itip sivillerin ölümüne sebep olan, sonra polisler tarafından üstüne çökülüp elleri arkadan kelepçelenen, yüzü gözü yaralanmış, böyle korkudan ne hale geldiği fotoğraflarda belli olan bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi farz edelim o bizim kızımız. Benim kızım, senin kızın, ötekinin kızı. Müslüman bir ülkede doğmuş. İçişleri Bakanı Suriye dese de Somalili olduğu söyleniliyor. Bir abla çıktı, kardeşim yemedildi diyor. Doğru mu yanlış mı bunların hiçbirini şu anda net olarak bilmiyoruz. Ama tip olarak baktığınızda da Somalili'ye daha fazla benziyor. Yani ülkesi yeri filan önemli değil. Bilinen bir şey var. Bu kızcağız Müslüman bir ailede doğdu. Müslüman olarak yetişti ve şimdi terörist olarak üstüne çökülmüş, elleri kelepçelenmiş olarak hapse götürüldü. Bu da Suriye'yi bombalamanın, Kuzey Suriye'yi bombalamanın sebebi oldu. Kızımızı koyalım şimdi bunun yerine. İster miydik? Ben istemezdim. Herhalde sizler de istemezdiniz. Bu kızcağızın anne babası da istemezdi. O kızcağız öyle bir şey olmak ister miydi? İstemezdi. O zaman nasıl bir dünyada yaşıyoruz biz? Nasıl bir ortamda yaşıyoruz? Müslüman ülkede doğmuş, Müslüman ailede doğmuş, Müslüman olarak yetişmiş bir Müslüman kız, Müslüman bir ülkede ne olacağını bilmediği ya da bildiği her neyse bir çantayla Müslüman insanların ölümüne sebep oluyor. Buradaki Müslüman vurgusu Türkiye'deki İslam üzerinden üretilen söylemlerden dolayı söylüyorum. Yoksa her insan Allah'ın halife olarak yarattığı kıymette bir varlıktır ve her insanın canı, malı, ırzı, namusu korunmak zorundadır. Hiç kimseye kastedilemez, hiç kimse öldürülemez. Yani bu konuda Müslüman vurgusu yapmamız konjonktürel olarak. Müslüman bir kız Müslüman ülkeden çıkıyor. Suriye gibi Müslüman bir ülkeden Türkiye'ye girmiş oluyor. Türkiye gibi Müslüman bir ülkede bomba patlatıp Müslümanların ölümüne sebep oluyor. Müslüman olduğunu ve İslami hassasiyetler sahibi olduğunu söyleyen bir idare ve cumhurbaşkanı savaş emirleri veriyor başkomutan olarak Müslümanların olduğu bölgelerde, yine Müslüman ailelerde kulaklarına ezan okunarak, kâmet okunarak büyümüş insanlar bombalanıyor. Ne oluyoruz? Nedir bu hal?
İşte bakın, neresinden bakarsanız bakın, içinden çıkılması zor, cevap verilmesi zor, sevinmesi zor meseleler nasıl böyle kahramanlık hikayeleriyle anlatılıyor. Ey insanlar, insanlar ölüyor. Ey insanlar, insanlar gidip birilerini öldürüyor. Bunlar şehit mi oluyor? Öldüren gazi mi oluyor? Katil mi oluyor? Ölen mürt mü oluyor? Bunların hepsini gerçek anlamda ahirete gittiğimizde göreceğiz. Yani bunların ne olduğunu şu anda tam olarak bilemiyoruz. Şimdi bakın, AhlamAlBashir, o kızcağızın dramı aslında bir müminin, her müminin yani İslam'ın çocuğu diyelim, Müslüman insanın dramıdır. Yarın sizin çocuğunuzun öyle olmayacağının bir garantisi var mı? Türkiye'deki birçok gencin bu gerilimde teröre sürüklenmeyeceğinin bir garantisi var mı? Mangalda kül bırakmayan İslamcı siyasi idarenin buna engel olacak bir tavrı, bir gayreti var mı? Görünen o ki tam tersi. Özellikle bunların hepsi İslam'ı bir tarafa koyalım şimdi, iktidar için kullanılıyor. Terör iktidar için kullanılıyor. Eskiden askerler seçilmiş iktidarlara karşı onları yıpratmak için terörü kullanırlardı. Şimdi sivil iktidar askeriyeyi bakanlığına bağlamış olarak kendi iktidarını devam ettirmek için terörü kullanıyor. 2015 Haziran-Kasım arasındaki o 6 ayda yaşananlar ve Haziran'da kaybedilen seçimin Kasım'da hadiselerin arkasından yeniden kazanılması çok somut bir örnek olarak karşımızda duruyor. Şimdi önümüzde yine seçimler var. Seçim yine tehlikede gözüküyor ve hadiseler birbiri arkasına geldiği için hiç kimse resmi açıklamalara güvenemiyor ve inanamıyor. Sonuç itibariyle sorumuzu tekrarlayalım. Siz çocuklarınızın AhlamAlBashir durumuna düşmeyeceğinden emin misiniz? Emin değilseniz böyle bir dünyaya razı olabilir misiniz? Eğer razı olamıyorsanız böyle bir dünya için ne yapmak gerekir? Ne yapıyoruz? Ne yapmamız lazım? Şimdi işte gelelim, İslam bizden ne istiyor? İslam'ın istediği insan tipi şu anda bangır bangır bağıran, sağa sola bomba yağdıran yahut eline bir çantayı alıp gidip sivillerin içerisine bırakıp patlatan insan tipi midir? Bunlar İslam'ın istediği tiple yan yana gelebilir mi? İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölüm, İslamiyet nasıl bir insan tipi istiyor? Kıymetli insanlar, bildiğiniz gibi İnsanı cesedi ve ruhu olarak iki şeyin bileşiminden meydana gelmiş bir varlık olarak ele alırız. Bu ikili sisteme farklı farklı isimler verilebilir. Yani ceset tarafına mülk, ruh tarafına meleküt deniliyor. İşte maddi varlığı, manevi varlığı denilebiliyor. Ruhu, cesedi denilebiliyor. Yani farklı farklı şekillerde bunlar isimlendirilebilir. Bunun bir önemi yok. Biz şimdi bu ikili varlığı, ikili yapıyı nefis ve vicdan olarak ele alacağız. Yani manevi tarafına vicdan, maddi tarafına nefis açısından bakacağız ve meseleyi bu iki şey üzerinden götürmeye çalışacağız. Vicdan ve nefis iki mekanizma olarak geceyle gündüz gibi, yani birbirinin zıttı gibi işliyorlar. Eğer nefis mekanizması bir insanın vücudunda hakimse, mesela aklını işletiyorsa, insanın bütün istidatları, kabiliyetleri nefsin, burada özellikle emmare kısmı kastediliyor. Nefsi emmarenin, yani dünyadan daha fazla nasip almak, dünya hazlarını daha fazla tatmak, hakimiyetse en hakim olmak gibi duyguları tetikleyen o temeldeki emmare olan nefis kastediliyor. İşte bu nefsi emmare eğer aktifse bir insanın vücudunda aklını da o etkiliyor, bütün duygularını da o etkiliyor. İnsan tepeden tırnağa nefsi emmare haline geliyor. Hırslar, kinler, garazlar, intikamlar, bunlar birbirini kovalıyor. İşte bakın Avrupa'da 1. 2. Dünya Savaşlarında ölen milyonlarca insan ölümünden sonra bir yere varılabildi. Bugün Orta Doğu'da, İslam ülkelerinde benzerleri yaşanıyor ve burada tansiyonu yükselten yükseltene. Vicdan mekanizması soruyor işte burada. Diyor ki niye yapıyorsunuz bunu? Bu tansiyon yükselten sözleri size söylettiren nedir? Atılan bombaları size meşrulaştıran nedir? Ölen insanların ölümüne oh olsun dedirten nedir? İnsan ölüyor. Siz de bir insansınız. İnsaniyet itibariyle hem cinsleriniz ölüyor. Yani inancı filan ne olursa olsun bir kere hem cinsiniz ölüyor. Sizden biri ölüyor. Biri de öldürüyor onu. Vicdan soruyor. Ölen niye öldü? Öldüren niye öldürdü? Nefis müdafası mıydı? Bunu meşru kılan sebep nedir? Yani dinde bir şeyin cihat olabilmesi, ölenin şehit olması için bile o durumun meşru olması gerekir.
Meşru muydu bunlar? Vicdan soruyor. Vicdan mekanizması eğer yani bir vücutta hakimse ve vicdan mekanizması işliyorsa, vicdan mekanizması işte o insana öyle sorular sorar, davranışlarını öyle elekten geçirmesini sağlar ki suların başını taşlara vura vura böyle cam gibi berrak oluşu var ya, işte insanı öyle berraklaştırır. Baktığınız zaman yüzünden bu insan anlaşılır, davranışlarından anlaşılır, konuşmalarından da bu insan anlaşılır. Öyle hard bir tip değildir. Tatlı konuşur, kibar konuşur. Konuşurken ses tonunun bile karşıdakinin kulağını rahatsız etmesinden kendisi rahatsız olur. Ona göre sesini ayarlar. Böyle bir insan tipi meydana çıkar. Gelelim şimdi vicdan mekanizması nelerden oluşuyor? Vicdan mekanizmasının dört ana unsuru ifade edilir. Bunlardan bir tanesi iradedir. Bu iradenin de bir ulaştırılması gereken, yani insan tarafından geliştirilip ulaştırılması gereken bir hedefi vardır. İkincisi zihindir, yani aklımız. Zihnin de ulaştırılması gereken bir hedefi vardır. Üçüncüsü duygularımızdır. Duygularımızın, hissiyatımızın da ulaştırılması gereken bir hedefi vardır. Dördüncüsü kalpte bulunan latife-i Rabbaniye denen yerdir. O da bize ait bir istidat. Bunun da ulaştırılması gereken bir hedefi vardır. İşte bu dünya bu dört meseleyi hedeflerine ulaştıralım diye tam bir eğitim alanı olarak tasarlanmış. Biz burada kalıcı değiliz. Biz burada asıl hayatı enine boyuna lezzetini çıkartarak yaşayalım diye eğitildiğimiz bir alandır. Dolayısıyla bütün olaylar, hadiseler, gelişmeler, her şey bu eğitimin birer parçası olarak vücuda gelir ve bizimle buluşur. Bizi o hedefe doğru sevk eder. Her insanda, yani Müslüman olsun olmasın, her insanda bu dört unsur vicdanın mekanizmaları olarak çalışır. İnsan tercihler yapar, İradesini kullanır. İradesini kullanırken düşünür, akıl faaldir. Niye tercih yaptığını bilir. O tercih yaptığı, aklını kullanarak yaptığı tercihi duyguları istiyordur mesela. Yani evet bunu yapman lazım diyordur. İstemiyorsa da mesela duygular bundan rahatsız oluyorsa, mesela cihat böyle insanın sevmediği bir şeydir. Ama aklı diyor ki eğer bu yapılmazsa sonra seni çok daha kıracak, dökecek acı hadiseler gelir. Onun için acı ilaç gibi bunu alman gerekir der. Bunu açıklar yani. İnsan duyguları da bununla bir bütünlük arz eder. Eğer insanın iradesi doğruya yöneltilmişse, aklı onu doğru tahlil ederek o tercihi yönlendirmişse, duyguları yapılan işin doğruluğunun hazzını, heyecanını zevk ederek yaşıyorsa, kalbi de bunun neticelerini, yani Allah'a bakan taraflarını müşahede eder, seyreder. Onun Allah'a bakan taraflarında müşahedeler yaşamaya başlar. Geliyoruz şimdi bu dördünü birden toplayıp bir askıya asıyoruz. İşte bu dördünün birden toplanıp asıldığı askının adı takva oluyor. Eğer bu dört mesele kendi hedeflerine yönelmişlerse eğer, tam bir takva gerçekleşir. Şimdi bu dört unsurun birer cümleyle hedef noktalarını söyleyelim. Denilir ki iradeninki ibadetullah'tır. Yani Allah bu dünyayı nasıl yaratmış, hangi kanunlara göre işletiyorsa bu dünyayı Allah'ın mülkü kabul edip onun koyduğu kanunlara uyum içerisinde yaşamak, o kanunlara göre yapılması gerekeni yapmak, yapmamak gereken şeylerden uzak durmak manasında tam bir kulluk. Yani Allah'ın mülkünde o mülkün sahibinin kanunlarını kabul ederek yaşamak, tercihlerini ona göre yapmaktır. İradeninki ibadetullah'tır. Zihninki marifetullah'tır. Bu mülkün sahibini tanımak. Sistemi üzerinden, alametleri üzerinden bu sistemin sahibini tanımak. Marifetullah. Duygununki, hislerimizinki nedir? Hislerimizinki de muhabbetullah. Bu mülkün sahibinin kanunlarına göre yaşar. Onun lütuf ve ihsanlarının nasıl geldiğini görür. Lütuf ve ihsanların lezzeti bir de o lütfu görenin aklın marifetiyle, o lütuf ve ihsanları bize gönderenin ikramlarını ve o ikramların sahibini bilmekten kaynaklanan marifetle bu zevk birleştiği zaman demek ki o kalpteki müşahadeler de bu sefer perde perde açılmaya başlıyor. İnsan işte o zaman hakiki insan oluyor. Kıymetli insanlar, bakın, hadiseler dedik ya, insandaki bu kabiliyetleri geliştirmek üzere cereyan eder. Kimileri kabiliyetlerini geliştirmekte bunları kullanır, kimileri hadiseleri nefsi istikametinde kullanır. Nefsi istikametinde kullananlar olayları bu sefer dünyevi çıkarlar elde etmek, isteklerine ulaşmakta bir vasıta olarak değerlendirir. İşte AhlamAlBashir çıkar, bir insan ölmüş ölmemiş çok önemli değil. O bir sürü daha insanın ölümünün vesilesi olur.
Onun üzerinden bir sürü insan daha ölür. Bunun neticesinde bir seçim mi kazanılır, ne olur, ne biter? Hangi oyunun bir parçasıydı, sonuçta ne gerçekleşir? Onu da nefislerini yarıştıranların dünyasında, onların satranç tahtasında takip etmek gerekir. Ama biz şimdi vicdan tarafından gitmeye devam edeceğiz. Vicdan bunların hepsini sorgular. Vicdan Allah'ın mülkünde, Allah'ın koyduğu sünnetullah'a göre nasıl davranmak gerekiyorsa öyle davranmamız gerektiğini bize söyler. Ona göre tavırlar takınmamız gerektiğini bize söyler ve bunu yaptığımız zaman işte bu sıkıntılı dönemler tam bir miraç dönemi haline gelir. Bakın örneğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan alalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a miracın gerçekleştiği zaman kendi akraba çevresinin de Peygamberimizin davasından vazgeçmediği için cezalandırıldığı, Şibi Ebi Talib'e sürülüp toplumdan tecrid edildiği zamanda Hazreti Hatice ve Ebu Talib'in vefatının ardından Taif'e gidip orada taşlanarak döndüğünde, Mekke'ye geldiğinde vatandaşlıktan çıkarıldın, giremezsin tavrıyla karşılaşıp bir başkasının kefaletini alarak Mekke'ye girebildiği zaman gerçekleşiyor. Yani hadiseler sıkıştırdıkça vicdan Allah'a yönelip, duygular Allah'a yönelip, Allah'ın mülkünde onun istemediği davranışlara girmemek için, Allah'ın istediği tarzda davrandığı zaman nefis insanlarının üstüne üstüne geldiği bir zamana sabredip, vicdanın gereklerini yapmakta ısrarla devam eden insanları bu hadiseler alıp bir rampa gibi, füzenin rampadan uzaya fırladığı gibi bu insanları miraca doğru yükseltir. İşte ey kıymetli insanlar, bakın öyle zamanlar yaşıyoruz ki her şey birbirine karıştı. Bu her şeyin birbirine karıştığı zamanda vicdan mekanizmasını işletenler miraciyeler yaşarlar. Hem bu sıkıntıları yaşayıp hem de kaybedenlerden olmak var. Allah onlardan da bizi muhafaza buyursun. Şimdi gelelim bu iki şeyin birleşik noktasına. Nefis insanları savaşı pompalarlar, şiddeti pompalarlar, dünyevi çıkarları için her şeyi, her yolu mübah görüp kullanırlar. Bunları son derece mantıklı bir şekilde sunup akılları teshir etme konusunda her türlü bilimsel yolları da kullanırlar. Siyasetin, edebiyatın, algının bütün gereklerini yerine getirirler. Çünkü nefis emmaredir. Nefis bundan lezzet alır. O lezzet içinde acılarla dolu olsa da nefsi emmare bu acılı lezzeti sever ve sahibinden bunu ister.
Diğer tarafta vicdan mekanizmasını işleten insanlar bu hadiseler karşısında kalpleri paramparça olur. Ahlama da acır, Ahlam'ın ittiği çantadan ölenlere de acır, o insanın anne babasına da acır. Neden? Çünkü nereden bakarsanız bakın bir hemcinsimiz olan cinsi latif bir kız şefkatle çocuklarını okşayacakken çocuk öldüren bir çantayı itiyor. Bu hale nasıl geldi, niye geldi? Biz bu dünyada yaşarken bunlar nasıl olabiliyor diye kendi muhasebesini yapmakla meşgul olduğu için ölen de öldüren de insan olduğundan hemcins olması itibariyle öldüren de ölen de bunu yeni ölümlerin vesilesi yapan da Müslüman kimliği taşıdığı için. Sonuçta hangi taraftan bakarsanız bakın ölenler ezan okunan ülkelerin çocukları, ezan okunan topraklarda büyümüş insanlar olduğu için bizi çok daha fazla alakadar eder. O zaman kıymetli insanlar, nefis mekanizmasını işletenlerle vicdan mekanizmasını işletenler aynı ortamlarda bulunuyorsa, nefis mekanizmasını işletenler zaten onun gereklerini fazlasıyla yapıyorlar. Vicdan mekanizmasını işletenlere de vicdan mekanizmasının gereklerinden ayrılmamak düşer. İşte hapse atsalar, insanlara yardım ediyorsunuz diye cani ilan etseler, dünyanın en büyük suçunu işliyormuş gibi yakalayıp götürüp hapislere atsalar, bunlar aynen Taif'ten taşlanmış olarak dönen Efendimizin o tavırları var ya, dönüyor Allahu Teala'ya, diyor ki Allah'ım beni kime bırakıyorsun? Yakınlarıma mı? Onlar şöyle. Uzaktaki düşmanlara mı? Onlar böyle. Sonra dönüp diyor ki Allah'ım bu gelenler eğer senin rızanı, muradını kazanmama vesile olacaksa ben hiçbirine aldırmam. Eğer bütün bunların neticesinde sen razı olacaksan ben hepsine razıyım. Peygamber Efendimizin o Taif dönüşü yapmış olduğu dua bize çok önemli bir rehber, yol gösteriyor. Ya Rabbi bu emmare insanlarının şiddet rüzgarları estirdiği dünyada ne kadar örseleniyor olsam da eğer bunun neticesi benim vicdanımın unsurlarını nemalandırıp aklımın seni bilmesine, irademin sana tam bir kulluğun yollarını öğrenip onlara tam riayet etmesine, duygularımın senin muhabbetinle aşk ve iştiyaka dönüşmesine, kalbimin icraat-ı subhaniyenin arkasındaki hikmetleri görmesine vesile olacaksa Allah'ım ben senden razıyım. İşte bu sonucu elde edebilirsek bu hadiseler tam bir mümin tipinin ortaya çıkmasına hizmet eder. Tam mümin tipler ortaya çıkarsa Allah'ın bu mümin tiplere vaadi çok büyüktür. O zaman emmare insanlarının nefislerinin bile terbiye edilebileceği, tabiri caizse kurtla kuzunun kardeş kardeş beraber yürüyeceği günlere doğru gidiyoruz demektir. Allah bizi vicdan insanlarından etsin. Hadiseleri zihnimizle iyi tahlil edebilmek, irademizle doğru tercih yapabilmek, duygularımızla hakkın razı olabileceği şeylerle coşmak ve kalbimizle de icraat-ı subhaniyenin arkasındaki hikmetleri müşahede edebilmek noktasına getirsin bizleri. Hepimizi tam bir vicdan insanı olmaya hizmet eder hale getirsin. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kıymetli insanlar, hepinize sıhhat, afiyet dolu günler diliyorum. Hadiseler karşısında vicdanlı davranabilmeyi diliyorum ve vicdanın unsurlarını işletebilmeyi Allah'ın hepimize nasip etmesini diliyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar.